Gün geçmiyor ki bir ihanet, bir entrika daha olmasın bu hikayede. Başlamadan kanalı takip edersen cillop gibi olur. Geçen bölümün sonunda Yıldız'ın da tabir ettiği gibi Endo bir bölüm sonu canavarı gibi masaya çökmüştü. Bu durumda Yıldız Doğan'ın eski karısı, Endo güncel karısı ve masada oturan bir diğer kişi olan Julia da şu anda aşk üçgenini oluşturan bir şüpheli konumunda. Biraz karışık ama anlaşılıyor yine de. Handan da çok kötü durumda. Kızı Kumru'nun Selim'le olan ilişkisini öğrendi ve kızının çevirdiği dolapları da görüyor tabii ki. Selim ve Kumru da adeta doksanlardan fırlama bir görüntü gibi soba üstünde kestane pişiriyorlar. Fakat Kumru bu mutluluğun kısa sürmesinden korkuyor. E ne demişler, aşk bu. Fedakarlıkları beraberinde getirecek tabii ki. Bu sırada Yıldız da annesiyle kahvaltı yaparken yine entrika planları peşinde. Doğan'la olan ilişkisi belirsiz. Ayrıca ortada bir de Julia var. Bu kadın bu hikayenin neresinde acaba? Bu sırada Endo da kararlı. Doğan'dan boşanmayı istemiyor. Doğan da ben senin eski kocalarına benzemem Endo'cum dedi. Endo da umarım sonun onlara benzemez Doğancım diyerek lafı koydu geçti adeta. Doğan gidince kardeşi Caner'le oturup her zaman yaptıkları gibi durum değerlendirmesi yaptılar. Bu sırada Sedai'nin Adana'dan gelen akrabası da yeni bir iş almıştı. Gazinoda şarkıcılık yapacak. Bu yüzden çok mutlular ve akşam bir kutlama yapmak istiyor kendileri. Sedai ve akrabası içeri girdiler. Daha sonra bizimkilerin grubuna akşam bir parti vermek istediklerini söylediler. Bu işi kutlayacaklardı. Fakat Yıldız'ın önemli bir işi var. Akşam Julia ile olan işleri çözmesi gerekiyor. Bakalım ne yapacaklar. Bu sırada Sedai de kuzenini sahne kostümü almak için Dolapdere'ye götürecek. Yıldız planı devreye soktu ve Julia'yı aradı. Sana geleceğim, bir kahve içelim şekerim dedi. Julia da kabul etti. Daha sonra Doğan'ı görüyoruz. Doğan Handan'ın yanına gitti ve ikisi konuştular. Handan Kumru'nun ilişkisinden haberdar olduğunu söyledi. Bu işte beraberiz Doğancım diye de onu uyarmayı ihmal etmedi tabii ki. Diğer yanda Emircik de sevdiği kız Tuğçe ile flört etme çabalarında hala. Yazık yahu, yine bir kahve içimine çıkmak üzereler. Yıldız ve annesi de Zeynep'in yeni flörtünü tartıştılar. Yani şu Selim olan, doktor olan var ya, işte o. Endo da Doğan'dan boşanmamak konusunda kararlıydı biliyorsunuz. Bakalım ilerleyen dönemlerde Doğan'a ne gibi belalar açacak. Selim ve Zeynep de birlikte yemeğe çıktılar. Bakalım belki de yeni bir aşk doğuyordur. Siz ne dersiniz dostlar? Doğan da kızı Kumru'yu arayıp babacım artık git şu adama gerçek kimliğini açıkla. Bak dönülmez yollara gireceksin sonra dedi. Kumru da tamam babacığım dediğini yapacağım diyerek babasını ikna etmeye çalıştı. Daha sonra ikili telefonda konuştular. Kumru Selim'in öğle yemeğine Zeynep'le çıktığını öğrendi. Fakat senin bir kız arkadaşın var, birazcık daha dikkatli mi olsan diye de uyarmayı ihmal etmedi. Bu sırada Endo ile Doğan'ın kavgalarına tekrar şahitlik ediyoruz. Endo kesinlikle boşanmayı düşünmüyor. Tabi o sırada çoktan Dolapdere'ye gidilmiş ve sahne kostümleri alınmış. Akşam olmuş. Sedai'nin akrabası birazdan sahneye çıkacak. Bütün grup orada. Herkes heyecanlı. Gazino harika bir yer doğrusu. Tabi bu mutluluk çok uzun sürmedi.
Bir süre dansözü izledikten sonra Sedai'nin akrabası sahneye çıktı. Fakat tam da o anda polisler fuhuş ve kumar baskınıyla o mekanı bastılar. Bu sahnede Yıldız bütün eski kocalarının soyadlarını saysa da maalesef polisin üzerinde işe yaramadı. Bu yüzden geceyi geçirmek için hepsi nezarete alındılar. O anda birisi Caner'e haber verdi. Caner de Doğan'a söyledi ve karakola bizimkileri almaya gittiler. Yıldız nezarette gerçekten güzel arkadaşlıklar kurdu. Biraz daha kaynaştıktan sonra Allah kurtarsın bacım deyip orayı terk ettiler. Neyse ki Doğan onları bu kirli durumdan kurtarmayı başardı. Daha sonra hazırlandılar ve çoluk çombalak Julia'nın çiftliğine doğru yola çıktılar. Bakalım Yıldız planlarını işleyebilecek mi? Amaçları Julia'yı uyku hapıyla uyutup daha sonra oradan kanıt toplamak. Bu sırada Selim de Kumru'nun çalıştığı çiçekçi dükkanına gidiyor. Fakat dükkanın kapalı olduğunu görüyoruz o anda. Neredesin, işte misin diye Kumru'ya soruyor. Kumrucağız da ne yapsın? Evet hayatım, işteyim diyor. Haydi bakalım, Selim'in kafasına ilk fitne fücur tohumları atılmış oldu. Bu sırada Ender de Caner'le birlikte kontrole gittiği hastanede Selim'e bizim Ezgi diye bir kardeşimiz yok diyor. Hadi bakalım ikinci gol. Yıldız'ın annesi Julia'nın içtiği şeye ilacı kattı ve Julia uyudu kaldı. Bizimkiler araştırmaya başladılar fakat hemen bölündü. Julia tuhaf bir şekilde birdenbire enerjik bir halde uyanıverdi. İlaç yan etki yapmıştı ve Julia hiç durmadan saatlerce konuşabiliyordu. Bizimkiler bu yüzden uyuyakaldılar. Neyse ki ertesi gün eve döndüler. Bu sırada Selim de sık sık geçmişe gitmeye başladı. Kumru yani Ezgi hakkındaki anıları şöyle tek tek gözden geçiriyordu. Sanırım ortada birkaç yalan var diye o da düşündü. Daha sonra Zeynep Selim'i aradı ve sana bir şey vermek istiyorum, çıkarken bana uğrar mısın dedi. Selim de tamam akşam uğrarım dedi. Bu sırada Kumru da her şeyi açıklayan bir mektup yazmıştı. Bu sırada Ender Julia'yı arayıp Yıldız sende kaldığı akşam at bakıcısıyla aranda olan ilişkiyi basına sızdırmış diye Julia'ya söyledi. Julia çok kızdı bu duruma. İş çıkışı Zeynep'in yanına uğrayan Selim, yalının kapısından çıkan Ezgi'yi yani Kumru'yu gördü ve şoke oldu. Heyecanlı bir bölümün daha sonuna geldik dostlar. Kanalı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bir de beğendiyseniz videoya like atarsanız süper olur. Hoşça kalın.